Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar M ekinin görevlerine bakacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar M ekinin 5 farklı görevi olduğunu bilmeniz gerekiyor. Mesela bunların bir tanesi iyeliktir, yapım ekidir, ekeylemdir, şahıs ekidir ve tamlayan ekidir. Dilerseniz M ekinden başlayalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar M eki iyelik eki olarak kullanılabilir. Peki iyelik nedir arkadaşlar? İyelik dediğimiz şey bir varlığın kime ve neye ait olduğunu bildiren eklerdir. Biliyorsunuz benim, senin, onun, bizim, sizin, onların diye çekimlenebiliyor. Dolayısıyla M eki arkadaşlar birinci tekil iyelik ekinde benim diye çekimlenmesi gerekir. Bu dosyanın masamda ne işi var dediğimde bakın bu dosyanın benim masamda ne işi var dediğimde bu M ekinin arkadaşlar ben iyelik eki olduğunu biliyorum. Minik bir kuş benim pencereme konmuştu. Bakın benim pencerem. Değil mi? O zaman buradaki M eki nedir arkadaşım? Benim için iyelik ekidir. Öyle değil mi? Peki M ekinin yapım eki olarak kullanıldığını da bilmemiz gerekiyor. Peki yapım eki nedir? Yapım eki eklendiği sözcüğün ya anlamını ya da türünü değiştirir. Şimdi burada türü değiştirmiş. Değil mi? Bakın bilmek fiil köküdür arkadaşlar. Bilmekten bilme olmuş. Bilinmek almadığı için fiildi. Bakın bu fiil arkadaşlar buradan geliyor. Bu bilmek kelimesinin kökünden geliyor. Bu isim olmuş. Bu isim arkadaşlar buraya makmek eki almadığı için yapım ekidir. Değil mi? Fiilden isim yapım eki. Aynı şekilde bu da arkadaşlar fiilden isim yapım ekidir. Tıpkı diğerlerinde olduğu gibi. Gelelim ek eyleme arkadaşlar. Ek eylem dediğimiz şey isim soylu sözcüğü yüklem yapacak. Bu birinci görevi. İkinci görevi de arkadaşlar basit zamanlı bir kelimeyi birleşik zamanlı yapacak. Peki bakın. Geliyor kelimesi basit zamanlıdır çünkü tek bir kip almış ama bunun yanına ek eylemden bir tanesini alırsa idiymiş ise olursa o zaman arkadaşlar burası birleşik zamanlı olur. Peki burada bunun görevi ne? Burası arkadaşlar ek eylemin geniş zamanıdır. Buradaki M ekinin görevi yani ek eylemdir. Yani nedir arkadaşlar? İsim arkadaşlar ne yapacak? Yüklem yapacak. İsimleri yüklem yapacak. Ben bu sınıfın öğretmeniyimdir. Ben çok yorgunumdur. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar buradaki M eki nedir? Ek eylem olarak kullanılmıştır. Dır ekinin arkadaşlar bakın burada düşme özelliğini de görüyorsunuz. Peki gelelim dördüncü görevine. Arkadaşlar M eki şahıs eki olarak kullanılabilir. Peki şahıs eki nedir? Çekimli fiilleri getirerek eylemin kim tarafından yapıldığını bize bildirir. Bugün babamın yanına uğradım. Uğrayan kim? Ben. Değil mi? Bakın ben burada gizli öznedir. Yani uğrayan kişi benim. Eylemin kim tarafından yapıldığını. Bu hafta sonu tatile gidiyorum. Giden kim? Ben. Değil mi? Bakın ben. Gizli öznedir. Bunları biliyorsunuz.
Arkadaşlar bir de tamlayan eki yerine kullanılacak. Tamlayan ekinin ön eki olduğunu biliyorsunuz. Öyle değil mi? Bu tamlayan eki arkadaşlar biz ve ben zamirlerinde uygulanır. Çünkü ses bilgisine uydurmak için. Ben benim diyemem ama senin diyebilirim ses bilgisinde. Öyle değil mi? Dolayısıyla ben ve biz kelimelerinde bizim veya benim değil, bizim veya benim olacaktır. Dolayısıyla buradaki m eki arkadaşlar tamlayan eki görevinde kullanılacak. Gelelim örnek sorumuza. Aşağıdaki altı çizili m eki hangisine farklı bir işlevde, işlev dediği şey arkadaşlar görevdir biliyorsunuz, kullanılmıştır diyor. Şimdi altı çizili kelime bunlar. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Bakın buradaki m eki arkadaşlar benim gönlüm diyebildiğim için iyelik eki olacaktır. Peki bakın burada ölürüm diyor değil mi? Ölmekten ölür, ölürüm. Ben ölürüm. Yani burası arkadaşlar nedir? Şahıs eki. Bu bölüm bizim için çok önemlidir. Bakın bölmekten bölüm mü? O zaman burası nedir arkadaşlar? Yapım ekidir. Yani fiilden isim yapmış. Peki canım sıkıldığı için çarşıya uğradım. Bakın benim canım derken iyelik ekidir. Sınav kazanmak için çok çalıştım. Ben çalıştım arkadaşlar. Bakın nedir? Şahıs ekidir. O zaman bakın şahıs eki Bursa ve Edirne, Adana ve Ceyhan arkadaşlar. Adana ve Denizli pardon. İyelik ekidir ama Ceyhan nedir? Yapım ekidir. Umarım mantığını anladınız. Şimdi arkadaşlar ikinci örnek sorudayız. Yukarıdaki m eki kaç farklı görevde yani işlevde kullanılmıştır diyor bize. Bakın burada m ekini hemen altına çiziyorum. Zaten bir tane m eki var değil mi? Şimdi arkadaşlar bakın okulum hemen marketin yanında. Bakın benim okulum diyebiliyorum. O zaman burası nedir arkadaşım? İyelik eki 1. Değil mi? Birinci görev olarak iyelik eki olarak kullanılmış. Bursluluk sınavı için derse ne yazıldım? Ben yazıldım arkadaşlar. Şahıs ekidir. 2. Değil mi? Seçim dönemi yaklaşıyor. Seçmekten seçim yapım ekidir. 3. Bizim evin yanında oturuyorlar. Bakın buradaki bizim ev yani tamlayan eki olarak kullanılmış. O zaman dördüncü oldu. 4 farklı görevde kullanıldı. Yaşam savaşını kaybetmedi çocuk. Bakın yaş, yaşamak, yaşam. Değil mi? Fiilden isim yaptı arkadaşlar. Dolayısıyla yapım eki oldu. Yani arkadaşlar 4 oldu. Bakın 3 burası değil mi? Normalde bakın bu ve bu arkadaşlar yapım eki olarak kullanıldı. Toplamda 4 farklı görevde kullanılmış oldu. Umarım mantığını anladınız arkadaşlar. Bundan sonraki arkadaşlar yine farklı bir ekle karşınızda umarım olacağım. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.